Senin her aklına uymayanı reddetmen gerekir mi? Veya sen her şeyi bilmek zorunda mısın? Her şeyi fehmetmek zorunda mısın? Her şeyi kuşatmak zorunda mısın aklınla? Böyle bir şey mümkün değildir. Sorsana sen her şeyi biliyor musun? Her şeyi bilmiyorum der. Çünkü niye? El-Alim olan Allah Azze ve Celle'dir. Allamul Guyub olan Allah Azze ve Celle'dir. Yani gaybın bütün anahtarları, gaybın bütün bilgisi Allah Azze ve Celle katındadır. Ben işte bunları bilmem gerekir. Bilmezsem inkar etmem lazım. Bilmezsem aklıma uymadı, reddetmem lazım. Böyle bir şey söz konusu değil kardeşler. Yani şimdi onların da gayba muttali olduğunu iddia eden kimse var mı? Kimse iddia etmiyor. İddia edemezler zaten. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ. Allah hiç kimseyi gayba muttali kılacak değildir. Gayb bilgisini verecek değildir. Fakat Resullerinden dilediğini, seçtiğine gayb bilgisinden bazı parçaları verebilir diyor Allah Azze ve Celle.